Aziz dostlar, Mesnevi-i Nuriye okumaları, Katre Hatime, ikinci hakikat. Ey nefsi emmare, katiyen bil ki senin hususi, özel ama pek geniş bir dünyan vardır ki, amal, ümit, taallukat, emeller, arzular ve bağlantılı hususlar hepsi ihtiyacat üzerine, ihtiyaçlar üzerine bina edilmiştir. En büyük temel taşı ve tek direği senin vücudun ve senin hayatındır. Halbuki o direk kurtludur. O temel taşı da çürüktür. Hülasa esastan fasit, bozuk ve zayıftır. Daima o direk harap olmaya hazırdır. Evet, bu cisim ebedi değil, demirden değil, taştan değil, ancak et ve kemikten ibaret bir şeydir. Ani olarak senin başına yıkılıyor, altında kalıyorsun. Bak, zamanı mazi geçmiş zaman senin gibi geçmiş olanlara geniş bir kabir olduğu gibi, istikbal zamanı da gelecekte geniş bir mezaristan olacaktır. Bugün sen iki kabrin arasındasın, artık sen bilirsin. Arkadaş, bildiğimiz, gördüğümüz dünya bir iken, insanlar adedince dünyaları havidir, içine alır. Çünkü her insanın tam manasıyla hayali bir dünyası vardır. Fakat öldüğü zaman dünyası yıkılır, kıyameti kopar. Üçüncü hakikat, şu gördüğün dünyayı bütün lezaiziyle, sefahatleriyle, zevk ve eğlenceleriyle, safalarıyla pek ağır ve büyük bir yük gördüm. Ruhu fasit, kalbi hasta olanlardan, ruhu bozuk ve kalbi hasta olanlardan başka kimse o ağır yükün altına giremez. Çünkü bütün kainatla alakadar olmaktansa ve her şeyin minnetine girmektense ve bütün esbab, sebepler ve vesaite, vasıtalara, araçlara el açıp arz-ı ihtiyaç etmektense, ihtiyacını dile getirmekten, dilenmektense bir Rabbi Vahid, tek bir olan Rabbe, Semi ve Basire, her şeyi işiten ve görene iltica etmek, sığınmak daha rahat ve daha karlı değil midir? Değerli dostlar, bu kısa videolarımızın daha çok insanımıza ulaşması adına kanalıma abone olmanızı ve beğen tuşuna basarak paylaşmanızı istirham ediyor, saygılar sunuyorum.